Selçuk Geçer yıl sonu dolar tahminini açıkladı. Sosyal medya üzerinden yaptığı finansal değerlendirmelerle dikkat çeken ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Türk lirası karşısında yükselişini tüm hızıyla sürdüren dolar kuru için yıl sonu tahminini açıkladı. Yaptığı döviz ve dolar yorumları ile dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, Mayıs ayı itibariyle yükselişine hız veren doların gidişatı için değerlendirmelerde bulundu. Dolarda bir kırılma beklediğini söyleyen Geçer, bir sabah uyandığınızda dolar kuru 30 lira olabilir dedi. Hükümetin beklenen döviz müdahalesi hakkında da konuşan Geçer, vatandaşı uyararak, 21 Aralık senaryosu tekrar etmeyecektir yorumunda bulundu. Medyatava TV Gündem programında Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan Geçer, doların sadece 1-2 hafta içinde 17 lira seviyesini aşacağını söyledi. Doların kısa vadeli geleceği. Ben beklentilerimi çok kez paylaştım. Dolarda çok kısa süre içerisinde 17 liraya ilerleyeceğiz. Ama önce ara durakların olacağını söylemiştim. Bunlardan ilki 15.80'di. Ardından 16 liranın üzerine kendisini atar ve sonrasında emin adımlarla 17 liraya gider demiştim. Enflasyon rakamlarına bakarsanız zaten bir düşüş beklenmiyor. Doların 12 ay sonraki tahminine bakarsanız zaten 17.57 gibi bir rakam söz konusu. Sene sonunda ise 19 liralar seviyesinde bir kur görebiliriz. Piyasada 22 lira. Piyasadaki dolar kurunun çok daha yukarıda olduğunu söyleyen Geçer, piyasadaki kura baktığınızda, maliyetlerdeki kura baktığınızda zaten şu anda 22 liralardayız. Dolara müdahale edilmezse ne olur? Dolara müdahale edilmemesi durumunda kaçı bulacağı sorusuna yanıt veren Geçer, dolara çok fazla müdahale edemiyorlar. Edebildikleri müdahaleler ile belli seviyelerle çok kısa sürelerle tutabiliyorlar. Hatırlayın, bir müddet dolar 12-13 bandında iken doları 14 lirayı geçirmiyor dediler ve 14 oldu, 15'e izin vermeyecekler dediler, 16 oldu dedi. Dolar yeniden 12 liraya düşebilir mi? Doların yeni bir müdahale ile kolay kolay düşmeyeceğini belirten Selçuk Geçer, düşürülür ama nasıl düşürülür? Ekonomik göstergeleri ve bütçeyi darmadağın edersiniz. Daha sonrasında hem dolar hem de bütçe yukarı gider ve siz sadece 3 ay kuru düşürmüş olursunuz. 4 milyon lira olan evler 14 milyon lira olur, orta gelirli vatandaş yok olur, yoksul daha da yoksullaşır ve işsizlik patlar ifadelerini kullandı.
Enflasyon korumalı faiz. Faizi artırmıyorum diyorsunuz ama diğer yandan %70 faiz vereceğim diyorsunuz. Peki, pek çok arsa, ev, araç sahibi takır takır varlık satıp bu faize geçerse konut ve araç piyasası ne olur? Bence bunlar kabinede konuşuldu ve konut piyasasına vereceği zarar nedeniyle vazgeçildi. Dolar Zamanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Selçuk Geçer'den dolar hakkında olumsuz senaryo. Dolar hangi seviyelerden işlem görecek? Yükseliş kapıda mı? Dolar ve altın piyasaları analisti popüler ekonomist Selçuk Geçer kendi YouTube hesabından dikkat çekici açıklamalar yaptı. Daha önce yaptığı tutarlı analizler ve tam kararında tahminler ile yatırımcıların en fazla takip ettiği isimlerden olan Selçuk Geçer, altın ve dolar yatırımı yapacak kişiler için önemli uyarılar yaptı. Dolar tahminleri gerçekten de hayret verici. İşte haberin detaylar. Her zaman doğruyu takip etmeliyiz. Birkaç gün önce kişisel YouTube hesabı üzerinde altının yanı sıra dolar fiyatları için de önemli açıklamalar yapan Selçuk Geçer yatırımcıların dikkatini çekti. Ünlü ekonomi uzmanı gelecekteki altın ve doların durumu hakkında şaşırtıcı analizler yaptı. Yaptığı analizlerle Türkiye'nin ekonomik durumunu her daim gözler önüne seren Selçuk Geçer, Türkiye'deki ekonomi piyasaları bu şekilde devam ederse dolar fiyatının günden güne yükseleceği konusuna dikkat çekti. Fiyatlarda farklılık olması için ilk önce şu anki stratejinin değişmesi gerektiğini söyleyen Geçer, yanlış yolu seçmenin kimseye fayda sağlamayacağını ve her zaman doğruyu takip etmenin çıkar bir yol olacağını ifade etti. 18 Türk Lirası seviyesi değişecek. Diğer analistlerin baz aldığı 17.40 seviyesinin o kadar da önemli bir seviye olmadığına vurgu yapan Geçer doların gelecekteki fiyatı için kesin açıklamalar yaptı. Dolar fiyatlarının kısa bir zaman dilimi içerisinde 18 Türk Lirası seviyesini aşacağını belirtti. Ayrıca 18 Türk Lirası değerini görecek olan dolar fiyatlarının 20 Türk Lirası bazında bile alıcısı olacağı günlerin de kapıda olduğuna işaret etti. Normal olmayan koşullar devreye girerse altın ve döviz piyasalarında da çalkantılı günler olacağını kesin bir dille ifade etti. Dolar Eylül'de 20 TL'ye, Kasım'da 25 Türk Lirası ulaşabilir. İlerleyen zaman zarfından Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın en az 3 kez olmak koşuluyla faiz artışına gideceğini söyleyen Geçer, Avrupa Merkez Bankası şayet faiz artırımı yapmazsa Euro'nun doların dahi gerisinde kalabileceğini vurguladı. Dolar fiyatları Eylül ayında 20 Türk Lirası, Kasım ayında ise 25 Türk Lirası bandında işlem hacmine sahip olacağının sinyalini verdi.
Dolar Zamanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ekonomist Selçuk Geçer'den şoke eden iddia. Dolar 25 Türk Lirası olacak. Ekonomi üzerine yaptığı iddialar ile gündemi sallayan ve doların yükselişi konusunda sürekli olarak açıklamalarda bulunan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yaptığı son açıklama ile dolar konusunda uyardı. Bu zamana kadar yaptığı açıklamalar ve verdiği tarihler ile gündem yorumlarının gerçekliğini kanıtlayan ve nokta atışları yapan ekonomist Selçuk Geçer, doların yükselişi için net tarih verdi. Yaptığı açıklamalar dikkat çekerken, verdiği tarihler ise endişe uyandırdı. Dolar 25 Türk Lirası olacak. Yaptığı açıklamaları genel olarak dolar üzerine yoğunlaştıran ekonomist Selçuk Geçer, bu sefer de doların yalnızca 20 Türk Lirası bandını geçeceğini değil, aynı zamanda 25 Türk Lirası seviyesine çıkacağının sinyalini verdi. Açıklanan faiz kararları ve enflasyon üzerine konuşan ekonomist Selçuk Geçer, doları tekrar yükselişe geçeceğini belirtti. Önce 18 Türk Lirası bandını kıracak olan doların yükselişini Temmuz ve Ağustos aylarında sürdüreceğini ve Eylül ayı ile birlikte doların 20 Türk Lirası seviyesinin üzerine çıkacağını düşündüğünü söyledi. Bu yükseliş ile birlikte ise ekonomist Selçuk Geçer, Kasım ayında doların 25 Türk Lirası seviyesine kadar yükseleceğini öngörüyor. Dolar Euro'yu bile geçebilir. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yaptığı açıklamalarda Amerikan Merkez Bankası Fed tarafından açıklanan faiz kararları üzerine de konuştu. Ekonomist Selçuk Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nin en az 3 faiz artışına gideceğini söyledi. Hatta Selçuk Geçer'in iddialarına göre, eğer Avrupa Merkez Bankası bir artış açıklaması yapmaz ise, dolar Türk lirası karşısında Euro'dan daha değerli bir konuma yükselecek. İç piyasada ise ekonomist Selçuk Geçer sonbaharda ve özellikle Eylül ayı içerisinde %120 civarında bir artış beklediğini aktardı. Dövizle borçlanan kaybedecek. Selçuk Geçer, bu aşamada doların sakin ilerleyişine inanarak döviz üzerinden borçlananların çok geçmeden kayıplar yaşamaya başlayacağını dile getirdi. Yakın zamanda tekrar yükselişe geçecek olan döviz türlerine güvenerek ticaret yapmak ise Selçuk Geçer tarafından yapılan iddialara göre hata olacak. Aynı zamanda mazot fiyatları hakkında konuşan Selçuk Geçer, bu ülkede benzin 27 liraysa anlayın ki döviz de oraya gidecek. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. Şeklinde yorumda bulundu. Türkiye günü kurtarma derdinde. Amerika'nın varlık alımlarını durdurma kararı üzerine konuşan Selçuk Geçer, iki haneli enflasyona karşı yapılan hamleleri değerlendirdi. Bu nedenle de Powell tarafından bombardıman niteliğinde açıklamalar yapıldığını söyledi ve bu şekilde enflasyon ve stagflasyonun önünün kesileceğine değindi.
Fakat Selçuk Geçer tarafından yapılan açıklamalara göre Türkiye bu gibi çalışmalar yapmak yerine günü kurtarmak adına kısa vadeli çalışmalar yapıyor ve bu çalışmalar yerine Selçuk Geçer, Powell tarafından yapılan açıklamaların önemini vurguluyor. Önemli olan kıstas satın alma gücü. Dolar ve enflasyon üzerine konuşan Selçuk Geçer, doların düşmesinin sorunları çözeceğine inanmadığını söyledi. Dolar düşerse bütün problemler bitmez, bütün problemler kronikleşir şeklinde konuşan Selçuk Geçer, önemli olan durumun kendi kaynakların ile üretim yapmak olduğunu dile getirdi. Selçuk Geçer, kendi kaynakların ile üretim yaptığın zaman bütün problemler biter. O zaman dolar yükselse de, dolar düşse de önemli olmaz. Ama sen kendi kaynakların ile üretim yapmıyorsan günün sonunda geleceğin yer burasıdır şeklinde açıklamalarda bulundu.
Dolar, altın, piyasa yorumlarını takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum kısmında belirtebilirsiniz.